Size birazcık Medley'in şuradaki ekrandaki işlemlerinden bahsetmek istiyorum. Kontağı açtığımızda standart saat, total kilometre, hava sıcaklığı, işte anlık tüketim, ASR göstergesi, üsttekileri falan biliyorsunuz, devir, kilometre, yakıt, hararet. Şuradaki mod kısmına şu total kilometrede olduğu zaman uzun süre kontağı açarken basılı tuttuğunuzda servis ışığınız yandığında uzun süre basılı tuttuğunuzda servis ışığınızı söndürüyorsunuz. Bip diye bir küçük bir tını bir ses geliyor. Ondan sonra servis lambanız sönüyor. Bunun dışında şuradaki mod düğmesine çift tıklarsanız Trip A'ya geliyor. Çift tıklarsanız Trip B ve Total'e geliyor. Çift tıkladınız Trip A'da. Bir kere bastınız. Burada AGV. Bir kere tıkladınız. İşte yakıtla kaç kilometre yapacağınız. Bir kere tıkladınız. Ya şurada maksimum hız diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Göstergeyle alakalı. Ben bu modları internette görüyordum. Nasıl geçtiğini bilmiyordum işin gerçeği. Biraz kurcalayınca tesadüfen önüme denk geldi. Sizle de paylaşmak istedim. Belki arıyorsanız şu modlar bende niye yok falan diyorsanız buraya çift tıklayınca geçiyor. Özellikle trip hani basılı tutup sıfırlayıp işte buradaki yazan işte bir depoyla şu kadar kilometre gider diyenle işte buradaki triple sıfırladığımda işte tutuyor mu, bir depo yakıtla kaç kilometre gidiyorum gibi şeyim oluyordu. Bunun dışında şurada ASR lambası yanıyor arkadaşlar. Motoru çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra frenlere hiçbir şekilde basmayarak marş düğmesine basılı tuttuğumuzda 5-6 saniye sonra bıraktığımızda ASR off yazıyor. Yani ASR'yi devre dışı bırakmış oluyorsunuz. Bu daha çok motorunuz gaz kesmeye başladığında birinci derecede düz yolda yapıyorsa bunu arka lastik havanız iniktir arkadaşlar. Bunu yeteri havayı tamamladıktan sonra bunu kesiyor. Bunu yapmaya başlayınca bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Yolda kalmamak için. İkincisi de bozuk bir yola girdiğinizde ön lastik çapıyla arka lastik çapı farklı olduğu için bazen rampa çıkarken bozuksa yol, parkeli yollar vesairelerde devamlı ASR devreye giriyor. Bunu bu şekilde aldığınız zaman o yolu daha konforlu bir şekilde gaz kesmeden gitmeye başlıyorsunuz. Ama mümkün olduğunca ASR devrede olsun. İnanılmaz bir yol tutuşu sağlıyor. Bunun dışında da diğer düğmeleri biliyorsunuzdur. Start stop var. Şu modla şu mod arasında benzer şeyler var aslında. Gördüğünüz gibi.
Hemen hemen aynı geçişleri yapıyor. Burayı kontrol ediyorsunuz. Bu yönü kontrol etmek için çift tuş. Yani iki kere üst üste basıyorsunuz. İki kere basınca Trip B'ye geçiyor. İki kere basınca toplam kilometre. İki kere basınca yine böyle. Basılı tuttuğunuzda da bunu sıfırlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda şurada son hızı da göstereyim. Bu arada son hız 124'ü geçmiyordu ama ben baga değiştirerek Doktor Puley'in 11 gram bagalarını taktım orijinal varyatörüne. Gayet 130'ları falan görüyor. Hava şartlarına göre değişiyor tabii ama bugünkü kullanımda 126 kilometreyi görmüşüm. Bu kilometreyi sıfırladığınızda maksimum hızınız da sıfırlanacak. Şöyle bir örnek göstereyim size. Basılı tutuyorsunuz. Hepsi sıfırlandı gördüğünüz gibi. Tekrar maksimum hızınızı yaptığınızda kaç kilometre oluyor. Saatte yine burada set var. Set tuşuna basarak saatinizi de ayarlayabiliyorsunuz. <laughs> Yani çok mutluyum şu an şu özellikleri öğrendiğim için. Tesadüfen oldu ama sizle de paylaşmak istedim. Keyifli sürüşler.